Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün ilk sahurdayız. Herkesin buradan Ramazan'ını kutluyorum. Şu an saat dördü sekiz geçiyor. Çayımı kaynamaya bıraktım. Bir buçuk saatimiz var. Biraz da hızlı olmam lazım. Hemen şimdi gidip Barış'ı uyandıracağım ama bilmiyorum artık Barış da uyandığı zaman çok fazla bir şey yiyemiyor ama uykulu uykulu. Şimdi Barış'ın odasına operasyon başlasın. Barış. Barış.
Hı.
Barış kalk sahur. Kalk sahura kalk.
Ben yemeyeceğim. Sen ye.
Ya yemeyeceğim olur mu? Sahursuz olur mu? Kalk. Hadi. Son bir saat kaldı hadi. Hemen kalkmamız lazım Barış, yememiz lazım. Son bir saat.
Saat kaç?
Saat dört. Evet.
Kaçta okunuyordu şey?
Oo, sen nasıl terlemişsin öyle? Sırılsıklam olmuşsun.
Kaçta okunuyordu?
Beş, beş buçuk gibi herhalde. Tamam ben gidiyorum, sen öyle, sen hemen hazırlan gel.
Geldim. Ya var ya, şu sahurlarda yemek yemek gerçekten inanılmaz bir şey. Neyse, Allah'tan iştahım gelmeye başladı ya. Vallahi. <laughs>
Benim şu an hiç iştahım yok ama inşallah toparlayacağım, kendime geleceğim.
Anne benim geliyor işte, anladın mı? Sonradan hızlanıyor yani.
Şu an tost yapmaya başladım.
Sen yiyecek misin tost?
Tost mu? Bir tane yerim.
Kaç tane yapayım? Bir tane. Bir tane tostla oruç mu tutulur?
Başka şeyler de yerim canım. Bir tostla açılış yapalım ama sen her ihtimale karşı iki tane yap bana. Senin bu üzerin ne? Üzerini değiştir dedim, terlemiştin Barış.
Yalnız gece ikide ben nasıl korktum biliyor musun? Anne ben iki saat önce nasıl bağırdım biliyor musun sana? Evin içinde.
Ben hiç ses duymadım. Hiç duymadım ses.
Ha, arkadaşlar bugün ikide davulcular gelmiş, tamam mı? Ben nasıl, ben zannettim savaş mavaş oluyor herhalde.
Ben davulcuyu nasıl duymadım diyordum ya.
Unuttum bir şey olduğunu. Anne davulcu değil, ben sana bağırıyorum burada anne anne diye. Sonra aklıma geldi. Aa dedim davulcu bunlar dedim ya. Bizim kapının önünden başlamışlar. Anne gece ikide öyle bir horlama sesi geliyor ki.
Ben horlamam Barış. Kimden geliyor? Babandan geliyordur o.
<laughs> Vallahi inanılmaz bir ses geliyordu.
<laughs> Ben, ben horlamam. Ben, ben o şekilde hayatta horlamam. <laughs> Senin dediğin ses tam bir aslan sesi.
Anne bir şey diyeyim mi? Sen de horluyorsun.
Kim? Ben.
Çok bir ses duyuyorum ben aynen.
Yani ben horladığımı zannetmiyorum ama ben horluyor da olabilirim yani ara ara belki.
Şu burun mantları işe yarıyor mu acaba? Evet, geldi Ramazan. Geldi ilk sahur.
Eyvah eyvah.
Şu anda hazırlıktayız. Annem yine heyecanlanmaya başladı.
Yok canım. <laughs> Mutfakta biraz sakarım. Biraz sesi fazla çıkarıyorum iş yaparken.
İyi ya, ben bir şey diyeyim mi? Hızlı açılıyorum ha vallahi.
Sen maşallah sen.
Demek ki biz çok kalabalık bir aile olsak var ya, ben gece ikiden bu yana ayakta olurdum burada ya.
Barış'ın uyku konusunda şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Biz E, zamanında kurban keseceğiz. Bir anısını anlatayım. Biz büyükler köye götürdük kurbanı. Sabaha kadar bahçeye kurbanı koyduk. Sabaha kadar biz büyükler girdik, yattık, çocuklara teslim ettik. Dedik ki siz kurbanın başını bahçede oturun bekleyin.
Evet.
Ya herkes bayıla bayıla bekledi de ben uyuyorum uyanıyorum bakıyorum kim uyuyor kim uyumuyor.
Aynen.
Barış sabaha kadar gözünü kırpmadı maşallah.
Ben bayrak tutan, bayrak tutan bendim.
Hayır, sabah oldu. Ertesi gün sabah yine
Abi şey hatırlıyor musun? Herkes et doğruyor böyle herkes. <laughs> Gözler kapalı.
<laughs> uykuya uykuya.
<laughs> Çok komikti ya.
Soruyorum, ikide bir Barış'a soruyorum. Barış uykun var mı? Yok, bana mısın demedi. Hmm, benim kahvaltıda tek canımın çektiği domates salatalık. Bunlar olmazsa kesinlikle kahvaltı yapamıyorum.
Annem domates canavarı zaten yanakları ondan kırmızı.
<laughs> Yanaklarım şu an çok mu kırmızı?
Yo.
<coughs> Şurada benim açmalarım vardı.
Annemin depoyu göstereyim durun size.
Yok, burada değillermiş.
Anne bir çekeyim orayı.
Aa, yok, orayı çekme sakın. Açmalarımı şu tarafa koymuştum.
Işığa bakın, ışık koyduk buraya çok karanlık diye.
Açmalar alınca nedense bir mutlu oldum.
<laughs>
Allah! <laughs> Sanki hazine buldum.
Herhalde acıkmaya başladı gibi geliyor.
Ee, <laughs> aynen aynen.
Bunları ben normalde çok sevmem. Pastaneninki gibi değil bunlar. Bunlar marketin açması da.
Bunlar markete gitti, böyle gözüme çarptı, alayım.
Bu saatte açık mı acaba ya? Anne şey sipariş versek geliyor mu acaba?
Sahurda yeriz dedi.
Evet, bu da Barış'ın özel tostu. Yapmak isteyenler sahurlarda yapabilir. Ertesi güne bol acıktırır.
Bu portakalın kokusu da beni acıktırıyor. Şöyle C vitamini de alalım diye portakal kestim. Yalnız şöyle sunumunu güzel yapmak istiyorum.
Bir bakayım mı? Ya bence sunumu daha iyi yapabilirsin.
Şöyle. Nasıl? <laughs>
Hmm. Şu sunumu şöyle.
Ne yapıyorsun Barış? <laughs> Allah Allah.
Halil İbrahim. Evet. İkişer taneden üç kişilik tostumuz hazır. Altı tane yaptık. Yeter değil mi Burak? Ben iki tane fazla yemem.
Yeter yeter. Şeyler de var. Açmalar da var, yeter.
Böyle şeyler çok acıktırıyor çünkü arkadaşlar. Ertesi güne beyaz ekmek falan şeker çok acıktır, acıktırır.
Aynen.
Ertesi güne. O yüzden az yiyin bunları. Yani kepekli ekmek yerseniz daha iyi olur ama biz kepekli ekmek şeyine uymuyoruz.
Kepekli ekmek aslında beni daha çok doyuruyor.
Ama hiç yememektense e tabii ki anne öyle bir şey. O lifli ya. Beyaz ekmeğin içinde bir şey var. Yedikçe insanın yesi geliyor. Bir sündürme testi yapayım mı tosta? Bakalım olmuş mu? Bak iyi izle şimdi.
Yap bakalım.
Oo.
Güzel.
İşte bu. Bakın Nirvana'ya uzuyor. Evet. Sofriko. Barış yaptiko.
Evet, soframızı hazırladık.
Şu an yiyecek o.
Bir an önce yemeğe geçelim, yetişemeyeceğiz.
Arkadaşlar şu an saat dört elli beş, beşe geliyor. O, otuz sekiz miydi?
Evet.
kırk üç dakikamız var şu anda yemek için. O ne bayağı az kalmış ya.
kırk üç mü?
kırk dakika iyi. kırk dakika yeriz.
<laughs> kırk dakikaya yeriz yeriz. Bu masadaki her şeyi bitiririz.
Şimdi ezan okunuyormuş anne.
Öyle değil mi? Beni korkutma.
Babamı da çağırmam lazım. Süre geliyor. Arkadaşlar kimin annesi böyle portakal hazırlıyor?
<laughs>
Anne ver elini öpeyim. <laughs>
Sanki ben daha önce hiç portakal hazırlamamışım da. Elimi öpeceğim.
Am, am ver elini öpeyim. Yapıyorlar ya.
Sen, sen her portakal soyduğunda böyle elimi öpeceksin.
Yaslan be Halil İbrahim.
Maşallah bütün dizileri sıraya dizdin.
<laughs> Ya tost sünüyor da sünmesi gitti tostun ya. Böyle bir şey olamaz. Acaba bu videoyu izlerken sahur yapan var mı? Çok merak ediyorum. Ya da sahurda bu videoyu izleyen. Sahurda bizim sahurumuzu açan ve birlikte sahur yaptığımız. Öyle olur.
Bence vardır.
Vardır, bence de vardır. Ya yumurtayı da. Ya ben haşlanmış yumurta çok sevmem bu arada. Ama mecburiyet olarak her gün yemek zorundayım. Yani çünkü yumurta sağlıklı bir şey. İşte yani görüyorsunuz. Ustayı görüyorsunuz. Usta çırak.
Yani.
Bu arada haşlama yumurta yememizin sebebi de ertesi güne tok tutması için.
Tok tutar tabii.
Bir haftadır zaten arkadaşlar hiçbir spor yapamadım. Zaten fark etmişsinizdir, bayağı kilo aldım ben şu an.
Hmm.
Vallahi bir haftada dört beş kilo aldım.
Şöyle biraz yanakların hafif büyüdü.
Tartıldım o gün arkadaşlar. Çünkü inanılmaz sağlıksız besleniyorum bu ara. Ne bulduysam yediğim için.
Hem de ne sağlıksız.
Ee, biraz kilo aldım. dört kilo aldım yani.
Dur.
Ya ben üç günde üç kilo almıştım en son.
Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Şimdi babamızı uyandıralım, o da sahurunu yapsın. Son yarım saat kaldı. Buradan herkese iyi sahurlar diliyorum. Güzel Ramazanlar diliyorum.
Vallahi bugün uyandım ya, ben başka bir şey istemiyorum. İlk sahur çünkü.
<laughs> Bugün hiç kendimizden emin değildik.
Ya aynen.
Herkese iyi Ramazanlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Anne ye ye anne. <laughs>
Güzel bir karnımızı doyuralım.